Merhabalar, ben NurGüL, kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir yöntemle yufka açacağız arkadaşlar. Farklı açma yöntemi ve farklı pişirme yöntemleri ile incecik ve yumuşacık yufkalar açacağız. Yapımı çok pratik arkadaşlar. Şiddetle denemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi yufkalarımız yumuşacık. Bu şekilde ve hepsi incecik, aynı anda açıyoruz. Aynı anda pişiriyoruz. Çok fazla uğraşmadan, hepsini tek tek pişirmeden bir seferde yufkalarımızı pişireceğiz. Bu yufkaları arkadaşlar daha sonra farklı böreklerde kullanabilirsiniz. Bohça böreğinde, sigara böreğinde, su böreğinde, birçok çeşit tarifte bu yufkalarımızı kullanabilirsiniz. Malzeme listemi açıklama kısmına da ekleyeceğim. Dilerseniz malzeme listemizi açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hamurumuz için gerekli olan malzemelerimiz 400 gram un, 2 çay kaşığı tuz, 200 milim su, biraz sıvı yağ ve hamurumuzun aralarını yağlamak için bolca sıvı yağ kullanacağız. Evet, hamurumuzun yapılışı, ben Thermomix ile hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Tüm malzemelerimi Thermomix'ime aldım. 4 dakika ayarına çalıştırarak hamurumu yoğurdum. Sizler dilerseniz elinizle yoğurabilirsiniz veya normal mutfak robotunuzda da hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Evet, elde ettiğim hamurumu tezgahıma alıyorum. Biraz elimle oynayıp şekil veriyorum. Daha sonra ortadan iki eşit parçaya bölüyorum. Kesmiş olduğum her parçayı 6 eşit parçaya tekrar bölerek toplamda 12 tane küçük bezeler elde etmiş oluyorum. Evet, eşit parçalara kestiğimiz bezelerimizi güzelce yuvarlıyoruz.
Üzerini şeffaf folyo ile veya temiz bir bez ile kapatıyoruz. Bir 10-15 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Yufkalarımızı daha kolay açabilmemiz için ve düzgün bir şekilde açabilmemiz için bu şekilde bir tabağa kalıp kullanarak iki tane yağlı kağıdı üst üstüne koyup kesiyoruz. Evet, artık yufkalarımızı açmaya yavaş yavaş başlayabiliriz. Bu şekilde taslarımın içerisine sıvı yağ ve biraz un hazırladım. Tezgaha fırça ile birazcık yağladım. Daha sonra bezemi alıp küçük tabak altı büyüklüğünde elimle bastırarak açtım. Dilerseniz merdane ile de açabilirsiniz. Ve fırçayla her tarafına yağlayalım. Biraz da un serpelim. Ve 6 tane yufkayı bu şekilde yağlayarak üst üstüne koyarak hazırlayalım. Bu yufkaları iki farklı yöntemle pişireceğiz arkadaşlar. Bir haşlama yöntemiyle, bir de normal teflon tavada pişireceğiz. 6 kat yapıyoruz. Dilerseniz 8 kat veya 10 kat da üst üstüne koyarak yufkaları pişirebilirsiniz bir kere de. Ben iki farklı yöntem deneyeceğim için yufkaları altışar altışar gruplara ayırdım. Evet, kalıp olarak kestiğimiz yağlı kağıtlarımızı şimdi kullanacağız. Evet, 6 kat hazırladığımız yufkamızın hepsini birlikte açacağız arkadaşlar. Çok pratik oluyor. Elimizle biraz bastırdıktan sonra iki yağlı kağıdın arasına hamurlarımızı, bezelerimizi koyalım. Ve açtığımız kalıbın büyüklüğünce yufkalarımızı açalım. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay oluyor.
Ve daha düzgün bir şekilde olmuş oluyor. Eğer pişireceğiniz tavanız daha büyükse kalıbınızı biraz daha büyük kullanarak yufkaları daha çok büyük açabilirsiniz. Evet, dediğim gibi arkadaşlar 8 kat, 10 kat, 12 katla üst üstüne koyarak birlikte açabilirsiniz. Birlikte pişirebilirsiniz. Çok pratik oluyor. Tavamızı önceden ısıtıyoruz. Isınmış olan tavamıza yağlı kağıt ile birlikte açtığımız yufkalarımızı alıyoruz. Ve ocağın altını orta dereceye kısıyoruz. Çevirerek iki taraflı yufkalarımızı pişiriyoruz. Eğer ocağın altını aşırı derecede açarsak ilk baştaki yufkalarımız biraz renk alacaktır. Biz bunu istemiyoruz. Bu yüzden ocağın altını kısıp o şekilde pişirelim arkadaşlar. Ben ilk etapta bu hatayı yaptım. Gördüğünüz gibi yufkalarım, ilk baştaki yufkalarım biraz renk aldılar. Bu yüzden ocağın altını kısmakta fayda var. Evet, şimdi sizlere her katını göstereceğim. İncecik oldular. Üst kattaki yufkalarım renk aldığı için fırçayla biraz yağlıyorum, yumuşasınlar diye. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolay bir şekilde yufkalarımız ayrılıyor. Ara katlarını yağladığımız için de hiçbir şekilde yapışma olmuyor, yırtılma olmuyor. Tek bir seferde açtık ve tek bir seferde pişirmiş olduk. İnanılmaz kolay. Gerçekten bu yöntem çok sevdim. Sizlere de tavsiye ederim. Evet, bu tavada pişirme yöntemimizdi. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yufkalarımızda yırtılma olmuyor. Dilerseniz bu şekilde poşetleyerek derin dondurucuda da saklayabilirsiniz.
Evet, birinci yöntemimizle pişirdiğimiz yufkalarımız bu şekilde. Şimdi ikinci yöntem ile pişireceğiz arkadaşlar. İkinci yöntemle pişireceğimiz yufkalarımız buharda pişireceğiz. Aynı şekilde 6 tane bezemizi merdane ile tabak altı büyüklüğünce açıyoruz. Her katını sıvı yağ ile yağlıyoruz. Fırça ile sürüyoruz her yerine gelecek şekilde. Bu şekilde 6 kat yufkamızı üst üstüne yerleştiriyoruz. Kesmiş olduğumuz yağlı kağıdı da kalıp olarak kullanıyoruz. Tekrardan bu şekilde açacağız. Eğer sizler daha fazla beze yaptıysanız 8 kat, 10 kat, 12 kat da üst üstüne koyarak bir seferde açabilirsiniz. Elimizle biraz bastıralım ve ters çevirelim. Ters çevirdikten sonra tekrar bastırıp diğer yağlı kağıdımızı üzerine koyup merdane ile büyütelim. Evet, haşlayacağımız kabımızın içerisine yaklaşık 1,5 litre kadar kettle'da su kaynattım. Tavama aldım ve üzerine böyle bir süzgeç kalıbım vardı. Onu yerleştirdim. Ve açmış olduğum yufkalarımı yağlı kağıt ile birlikte süzgecin üzerine oturttum. Kapağını kapatıp orta ateşte iki taraflı yufkalarımı pişirdim. Bu yöntemle arkadaşlar yufkalar çok daha güzel pişiyor. Yani normal tavada pişirdiğimiz gibi olmuyor. Hepsi eşit bir şekilde ve renk kalmadan pişiyor. Bunun için haşlama yöntemini sizlere tavsiye ederim. Buharda pişirme yöntemini. Bu şekilde hepsi aynı renk oluyor ve yufkalarımız yanmamış oluyor. Evet, ters çevirelim. Tekrar öbür tarafını pişirdikten sonra ocaktan alalım.
Evet, iki farklı yöntemle 6 kat yufkayı bir seferde açtık ve bir seferde pişirdik. İnanılmaz kolay oluyor. Dediğim gibi 8 kat, 10 kat, 12 kat da aynı anda yapıp pişirebilirsiniz. Ben iki farklı yöntemi de denemek istediğim için 6'şer gruplar halinde yufkalarımı açıp pişirdim. Sizlere kesinlikle tavsiye ederim. Denemeniz lazım. Gerçekten çok zevkli ve çok pratik oluyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diliyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarak ve yorumlarınızla lütfen kanalımda kendinizi gösterin. Bu tarz paylaşımlarımın devamı için kanalıma abone olmayı, zil sesini açmayı unutmayalım. Bir başka yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.